Düşüyor düşüyor bak şimdi üstteki. Bağlasaydık aslında.
Bu paket lastiği ne bileyim ip olaydı.
Hmm.
İp olaydı.
Tüh.
Arıyı bile ben böyle alıyorum dayı. Buldum ya oğlum. Ben Ankara'nın göbeğinde yakalıyorum oğlum. Siz şurada var ya. Çıtalar ger şey gergin değil.
Sana bir şey diyeyim mi?
Gergin.
Benim kadar yakalayan yok işte. Ama devamını getiren yok.
Yakalamak önemli. Yakalamak önemli değil.
Devamını getiren yok biz ya.
Zımbaları kopmuş.
Ana bak hele emin bunu görse kızlar bana da budanmadı. Aram budanmadı.
Saz gibi olacak şöyle dayı.
Bir tanesini taksan yeterli oğlum. Lan ne kadar dalak atmış ha. Sana bir şey diyeyim mi? Ağır sağlam olsaymış üç veya dört çıtay olurmuş daha.
Öbür çıtayı versen bana şeyi Murat.
Ben?
Bu mu?
Aha.
Bu arı bu kendini kurtarmış yani. Bu arı yapar da.
dört çıta olur, olmuşmuş hemen hemen.
Bu kışa girmeden dönmüş. Çünkü içinde arı yok. Eşek arısı da götürür. Açsa götürür yani.
Altın ne deşmiş lan bunu böyle?
Kaplumbağa girmiş.
Alacaksın mı daha dalakları?
Şuna birkaç tane koyayım da. Ama arının ilk tercih edeceği yine o dayı. Güçlü gelirse anladın mı? Çıtalara bas.
Hı hı.
Atıyorum Cengiz'in orada şey var değil mi? Arı oğlu var. Ta buraya gelip giriyor dayı.
Ağrı altında varmış da Fiko kişi olmuşlar.
Açtık girmiştir. Hiçbir tane bal yok.
Bal da gitmiş zaten.
Bunu normal ısıtacağım, ısıtıp da bir...
Kendileri yemişler. Ama petekler temiz lan.
Geçen sene girmiş bunu. Ben bu kovanın yerini bile bilmiyorum. Ben kuzum geldiğinde buna bakaydım.
Güvelenme falan olmamış bile hiç.
Bir de arıyı sağdan çalıştıracağım. Aklında olsun, sağa koy. Arı her zaman sağı sever.